Çok kıymetli Halk Eğitim Müdürümüz, değerli Hazirun, çok kıymetli hanım kardeşlerim. Öncelikle bugün burada Necip Fazıl Aile Merkezimizin sergi açılışında sizlerle birlikte olmaktan duyduğum mutluluğu ifade ederek hepinizi en kalbi duygularla, sevgi, saygı, muhabbetle selamlıyor. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyorum. Evet, Mamak'ta gerçekten son yıllarda ciddi bir değişim var. Bu gerek kentsel dönüşüm anlamında, gerek yapılaşma anlamında, gerek sosyal, kültürel ve spor alanında. İşte bunların birbirini tamamlayan unsurlarından bir tanesi de bu kültür merkezlerimiz. Gerek aile merkezlerimiz, gerek bilgi evlerimiz, gerek gençlik merkezlerimiz, spor salonlarımızla biz Mamak'ın her yönlü değişimini sağlamaya çalışıyoruz. Ve bu dönüşümde, değişimde en önemli unsurun insan olduğuna, insanın eğitim olduğuna yürekten inanıyoruz. İşte aile merkezleri bu anlamda gerçekten büyük bir görev ifa ediyor. Tabii bu mekanları yapmak, evet, gerçekten bir külfet, bir yük ama bunları biz başaracağız dedik. Asıl önemlisi de buraların içlerinin dolmasıydı. Yani bu açtığımız kurslara, bu eğitim programlarına sizlerin katılımı. Eğer bu katılımlarınız olmasaydı bu yaptığımız eserlerin hiçbir anlamı olmazdı. Onun için ben bu kurslara katılan, bu merkezleri gerek gençlik, gerek bilgi evleri, gerek aile merkezlerini kullanan siz vatandaşlarıma özellikle yürekten ve gönülden teşekkür ediyorum. Buraları taçlandıran sizlersiniz. Ve buralara gelip bu kurslardan faydalanan bütün kardeşlerimizin ben inanıyorum ki hem kendilerine olan güvenleri, hem bir şeyleri üretmenin hazzını almanın, aynı zamanda hem ailesine hem çevresine daha pozitif, daha verimli baktığına inanıyorum.
Mesut AKGUL ile büyüyor Mamak, birlikte hedefe yürüyor Mamak. Mesut AKGUL ile büyüyor Mamak, birlikte hedefe yürüyor Mamak.
Aşk ile kavrulmuş harcımız bizim, sevgiyle yükselir burcumuz bizim. Halka hizmet etmek borcumuz bizim, yürümeye devam ediyor Mamak. Halka hizmet etmek borcumuz bizim, yürümeye devam ediyor Mamak. Mesut AKGÜL ile büyüyor Mamak, birlikte hedefe yürüyor Mamak. Mesut AKGÜL ile büyüyor Mamak, birlikte hedefe yürüyor Mamak. Mesut AKGÜL ile büyüyor Mamak, birlikte hedefe yürüyor Mamak. Mesut AKGÜL ile büyüyor Mamak, birlikte hedefe yürüyor Mamak.